Bugün fırında balık pişireceğiz. Bir tatlı kaşığı tuz. Gördüğünüz gibi mısır unu bir su, iki su bardağına yakın. Yıkanmış, temizlenmiş olan balıklarımızı mısır unumuza bulayıp bir kenara alıyoruz. Tepsiye diziyoruz. Dizmiş olduğumuz tepsideki balıkların üzerine gördüğünüz gibi hafif hafif sıvı yağ değdiriyoruz. Çok aşırı derecede değdirmeyeceğiz. O yumuşak olması için. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi fırından çıktı. yüz seksen derecede yarım saat pişirdim. Salatamız da hazır. Tabaklarımıza koyuyoruz. Balıklarımızı servis tabaklarımıza. Burada iki kilo balık vardı hanımlar. Evet, yer sofrası istedi misafirlerim. Ben de yer sofrası yaptım. Afiyet olsun. Balıklarımız hazır.